Duygu ve Kürşat var.
Evet.
Evet.
Kürşat'ı hatırlıyorum çünkü bana kamera açmıştı. <laughs> Bana cam açtı. Nasıl oldu? Bir gün yarışma esnasında Instagram'da Yaparsın Aşkım hesabından rastgele birisini görüntülü aradım ve karşıma Kürşat Kunduzu çıktı.
Evet.
Bakınız şu yaptığımız görüşmeyi sizinle bir paylaşayım. Ondan sonra kendileriyle sohbet edeceğiz. Kürşat'ı camdan görelim. Bak benim bu. Bak ben arıyorum. Bak bak. Bak bu benim.
Ya bunlar aynen macera.
Onlar yarışmacı o sırada. Ve aha açtı. Oh.
Açtı.
Bak benim arıyorum. Aha.
Gözlükler çok küçük.
Fark ettiğiniz gibi
Kandırıldık mı diye şey
yarışıyoruz. Yarışmacı arkadaşlar. Sonra birileri bizim Yaparsın Aşkım hesabına bir şeyler göndermiş filan. Tam hesaba fark ettiyseniz Kürşat kaynakçı.
Çıkardım.
Sizin gibi hikayesi olan bir yarışmacımız var. 2,5 yıldır başvuruyorsunuz herhalde. Doğru mu? 2,5 yıl önce mi başvurdunuz? 2,5 yıldır mı başvuruyorsunuz? Ve 9 aylık bir bebek var. <laughs> Hayır, oradan belgelemek için başka bir telefon mu yapıyorsun?
Evet, evet.
Evet İlker Bey.
Vallahi tamamen öyle hain Kürşat.
Diğer...
Bak anlatacağım şimdi. Arkadaşlarım arayacak sizi. Tamam, bir şey diyor musun yarışmacılara?
Gerçekten mi?
Gerçekten inanamıyor.
Mustafa da tanımadığı birine el sallıyor yavrum. Garibim.
Şoktayım.
Kürşat vallahi billahi benim. Bak ekip arkadaşlarım burada, şu anda çekimdeyiz. Tamam. Güzel. Tamam. <laughs> Ben de seni...
Daha doğrusu çekemedi.
Çekemedim. Denedim ama olmadı.
Çok öpüyorum Kürşat. Bak benimle konuşuyor. Söyle. Maskeni tak, evet. Eyvallah, görüşürüz bak. Bak bana o kadar güvenmiyor ki 2 gün sonra inkar ederim diye. <laughs> Çünkü biliyor da huyumu. Yalan ve inkar huyumu herkes bilir. Diğer makine de buradan çıkar. Ben onunla konuşuyorum, orada bana şekil yapıyor ya. Nerede yakaladım seni?
Ana yol üzerinde, trafiğin çok yoğun olduğu bir yol üzerinde, motor üzerindeyken yakaladınız. Telefon titreşiyordu. Tamamen şansa. Patronum arıyor sandım. Yani kenara çekeyim, iş yerinden çıkmıştım. Uzaklaşmadan geri döneyim sıkıntı varsa diye. Hiç beklemiyordum yani. 2,5 yıl oldu çünkü biz başvuralı. Yaparsın Aşkım Yazıyor, Instagram sayfası arıyor yazıyor. Canlı sohbet. Yani şoktayım yani, açsam açmasam o an dondum kaldım.
Olmaması gereken her şeyi var telefonda.
<laughs> Dondum kaldım o an. Ondan sonra kabul et dedim o an. Gerçek olması.
Kapattıktan sonra Duygu'yu aradım.
Anında, anında.
Duygu ne dedin?
Motora binmeden.
Bana diyor ki bağırıyor. Yaparsın aşkımda İlker Bey'le görüştüm. Nasıl yani diyorum. Ben annemlerle. Annem ne olmuş, bir şey mi olmuş diyor. Anne bilmiyorum diyorum ben böyle. Sadece dinliyorum. İlker Ayrık'la görüştüm ben. Kapattı suratıma. Ondan sonra ben bekliyorum öyle. Ne oldu?
Bağırıyor değil mi? Aa!
Gerçekten bağırdı, kapattı İlker Bey.
İnşallah yarışmacımız da olursunuz.
İnşallah.
Sağ ol, inşallah İlker Bey.
İnşallah.
Masaya oturursunuz.
Orada ben daha söyleyemedim çoktan. Söylemek istediğim bir şey vardı. Ben sizin kendi özel hesabınıza mesaj olarak yazdım onu. Bakmadınız, görmediniz belki ama adamsınız. <laughs> Adamın dibisiniz.
Ya ben bunu görsem söylerdim, görmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.